Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Dağdelen ve bugün sizlerle birlikte birlikte Pokemon sohbeti oynayacağız, <laughs> yapacağız. Pokemon denilince akla ilk gelen şeylerden birisi de Pokemon serisinin nasıl çıktığıdır. Pokemon serisi bin dokuz yüz doksan yedi yılında Japonya'da çıkmıştır. Pokemon'ların serileri vardır ve serilerin de filmi vardır. Birinci sezonun filmi, yani her sezon için bir filmi vardır. Bu arada bu maskeyi niye taktım? Yüzüm yaralı görmenizi istemiyorum ve bu yüzden yüzüme bu maskeyi taktım. İşte ise maskeyi de tanıtmış olurum dedim. Pokemon serisine başlayacağım da kaza yaşadım ve yüzüm darmadağın ve tenis maçında maçına giderken yüzüme şey tenis maçına giderken araba çarptı, yüzüm parçalandı. Görmenizi istemiyorum. Gerçekten çok kötü durumdayım. Ve Pokemon e, maçı maçları yapacağız. Allah kısmet ederse. Eski arkadaşlarımı gördüm. Onlarla da konuştuk falan, sohbet ettik. Ha, işte bu yüzden. Yüzüm yaralı. Yoksa yoksa bugün Pokemon serisine başlayacaktık. Pokemon e, Deluge, Deluge. <laughs> Yani nasıl okunduğunu söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Bu yüzüm gerçekten görmenizi istemediğim için maske taktım. Maske yüzümü saklıyor işte ise. Evet. Bu adamın adını gerçekten bilmiyorum. Ve bilmeyi gerçekten isterim. Bu maskenin gerçek sahibinin adını biliyorsanız lütfen söyleyin. Ben güzel diye maskeyi aldım. Ve ben Mustafa Dağdelen ve çıktım. Görüşürüz.